YAZILIYA Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıflar 2. dönem 1. sosyal bilgiler yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. İlk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılılarım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Sitemize yeni özellikler de ekledik. Onları da deneyimleyebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Doğru yanlış sorusu. Bir olayın birçok sonucu olsa da her zaman tek sebebi vardır. Bir olayın birden çok sonucu olabileceği gibi birden fazla sebebi de olabilir. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Tek sebebi dediğinden dolayı. Sümerlerin rasathane kurup ay takvimini icat etmeleri astronomi bilimiyle uğraştıklarının göstergesidir. Evet, bu ifademiz de gene doğru olacaktır. Eğer ay takvimini icat ediyorlarsa astronomi bilimiyle uğraştıklarını ve orada ilerlediklerini söyleyebiliriz. Doğrudur. Sümerler parayı icat ederek ticarette takas usulüne son vermiştir. Bunu yapan Sümerler değil, Lidyalılardır arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz yanlış olacaktır. Onun haricinde burayı Lidyalılar şeklinde söyleseydi evet doğru olacaktı. Önceden para olmadan önce takas usulü vardı. Para geldi, takas usulü gitti. Pamukkale travertenleri ülkemizde yer alan en önemli tarihi varlıklardandır. Şimdi doğal varlıklar için tarihi varlıklardır demek pek doğru olmayacaktır. Tarihi varlıklar genellikle beşeri varlıklar açısından, yani insan eliyle yapılan varlıklar açısından kullanılır. O yüzden buradaki ifadeyi yanlış kabul edebiliriz. Fiziki haritalarda renkler yer şekillerinin deniz seviyesinden ne kadar yüksekte olduğunu gösterir. Evet, bu da gene doğru olacaktır. Şöyle Marmara bölgesine, Ege bölgesine, o taraflara bakarsanız, bir de Doğu bölgesine, Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığınızda aradaki farkı anlayacaksınız. Oradaki renk farkı yükseltiden dolayı kaynaklanmaktadır. Doğu tarafı ülkemizin daha yüksektedir. Ve o taraflar da genellikle kahverengi renkle gösterilmekte. Ülkemizde deniz etkisinin görülmediği iç kesimlerde Akdeniz iklimi görülür deniliyor. Eğer deniz etkisi görülmüyorsa Akdeniz'in görülmesi de gene yanlış olacaktır arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Ülkemizin iç kesimlerinde genellikle İç Anadolu iklimi görülmektedir. Yani karasal iklim görülmektedir. İç Anadolu iklimi diye bir şey yok. Karasal iklim görülmektedir ülkemizin iç kesimlerinde. İklim, yeryüzü şekilleri ve bitki örtüsü bir yerin nüfusunu etkileyen doğal unsurlardandır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Bu gibi iklimler ve yeryüzü şekilleri ve bitki örtüleri insanların yaşayabilecekleri yerleri de etkilemektedir. Orada insanların geçim faaliyetleriyle de alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Gene iklimin güzel olduğu bir yerde, yeryüzü şekillerinin elverişli olduğu bir yerde orada insanlar hayvancılıkla vesaire uğraşabilir. Bunlar etkilidir. Teknolojinin hayatımıza girmesiyle aile ve toplum içinde yüz yüze ilişkiler artmıştır. Bu ifade yanlış olacaktır. Yüz yüze ilişkiler azalmıştır arkadaşlar. Şu anda insanlar teknolojiyle, ellerindeki telefonlarla uğraşmaktan aileleriyle vakit geçiremez oldular. Bu yüzden de bu ifademiz yanlış olacaktır. Artmamış, azalmıştır.
Şüphe etmekten ve sorgulamaktan kaçınmak bilim insanlarının ortak özellikleri arasında yer alır. Yanlıştır. Bilim insanları şüpheci olacaklar, sorgulayacaklar, böylelikle gelişimi sağlayacaklar arkadaşlar. Bitki örtüsünün gür, yağışların bol olduğu, bolca görüldüğü yerlerde seracılık yaygın görülen ekonomik bir faaliyettir. Yanlış olacaktır. Aksine arkadaşlar yağışların az olduğu yerlerde seracılık yapılmaktadır. Sıra geldi diğer sorumuza arkadaşlar. Boşluk doldurma sorusu. Hemen ilk ifadeyle başlayalım. Nokta nokta çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak kurulan kuruluştur. Hangi kuruluştur bu? Sizlerin de bildiği gibi UNICEF olacaktır arkadaşlar. Tanım önemli, yıldızımızı atalım. Bayramlar, halk oyunlarımız, yemeklerimiz nokta noktamızın önemli unsurlarındandır. Neyimizin? Kültürümüzün önemli unsurlarından olacaktır. Milli kültürü bayramlar, halk oyunları, yemeklerimiz ve benzeri gibi ifadeler oluşturacak arkadaşlar. Bunlar bizim kültürümüz. Akarsular tarafından derin yarılmış, çevresine göre yüksekte olan geniş düzlüklere nokta nokta denilir. Ne denilir? Plato denilir arkadaşlar. Yapıştırdık. 4. Nokta nokta gerçekte olmayıp internet aracılığıyla insanları bir arada tutan mekandır. Nedir bu mekan? Sosyal ortamdır arkadaşlar. Sosyal ortam gerçekte yoktur. İnternet ortamında insanları bir arada tutmaya yarar. Nokta nokta üretilen mal ve hizmetlerin tüketicilere ulaştırılması aşamasıdır. Ne diyoruz buna? Tüketim diyoruz arkadaşlar. 6. Karadeniz ikliminde bitki örtüsünün orman olmasından dolayı nokta nokta evler yaygındır. Nasıl evler? Ahşap evler yaygın olacaktır. Çünkü ormanda ne var? Ağaç var. Ve ahşaplar da ağaçlardan oluştuğundan dolayı buradaki evleri ağaçlardan, yani ahşaplardan yapmak hem daha kolay hem de daha ekonomik olacaktır. Bu sayede ahşap evlerin yaygın olduğunu açıklayabiliriz. Bilimsel bir araştırmada dipnot ve kaynakça kullanmak nokta nokta gösterildiğinin kanıtıdır. Neyin kanıtıdır? Emeğe saygının bir kanıtı olacaktır arkadaşlar. Gene bilimsel bir araştırma yapıyorsak dipnot ve kaynakça kesinlikle belirtmemiz gerekecektir. Çünkü karşıdaki insan da o araştırmayı aldığımız yerde aslında bir emek harcıyor ve bizim de bu emeğe saygı gösterip onun ismini geçirmemiz gerekecektir. Yazların uzun sürdüğü, denize kıyısı olan, tarihi ve doğal güzellikleri olan yerlerde nokta nokta gelişir. Ne gelişir? Turizm gelişir arkadaşlar. Örnek olarak Antalya'yı, Ege bölgesini, İzmir'i vesaire verebiliriz. Nokta nokta ihtiyacına göre alışveriş yapan, yaptığı alışverişlerde ürüne ait fiş fatura alan kişidir. Kimdir bu kişi? Bilinçli tüketicidir. Bilinçli tüketici ne yapar? Fişini alır arkadaşlar. Çünkü fiş o ürünü oradan aldığımızın bir kanıtı olacaktır. O üründe bir hasar oluştuğunda veya son kullanma tarihi geçmişse değiştirmek, iade etmek istiyorsak elimize bir kanıt olarak onu gösterebiliriz. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak amacı ile bir ürünü ortaya çıkarmaya nokta nokta denilir. Ne denilir? Üretim denilir arkadaşlar.
Üretim yazarak 20 puanı kapalım ve C bölümümüze geçelim. Tablodaki ekonomik faaliyet ve doğal afet özelliklerine bakarak öncelikle hangi bölgemize ait olduğunu yazınız deniliyor. Ekonomik faaliyet için balıkçılık, doğal afet için heyelan deniliyor. Hangi bölgemiz? Tabii ki de Karadeniz bölgesi olacaktır. Karadeniz bölgesinde bildiğiniz gibi balıkçılık gelişmiştir. Balık fazladır. Heyelan da görülmektedir. Heyelan yerine toprak kayması diyebiliriz. Aslında heyelan direkt toprak kaymasıdır. Ekonomik faaliyetimiz bu sefer ticaret, doğal afetimiz ise deprem. Bölgemiz neresi olacaktır? Tabii ki de Marmara bölgesi olacaktır. İstanbul'dan da kaynaklı direkt ticaret, yani İstanbul, Kocaeli, İzmit, Bursa'yı söyleyebiliriz ticaret açısından. Ve bildiğiniz gibi Marmara bölgemiz deprem kuşağı etrafındadır, üstündedir. Büyükbaş hayvancılığa baktığımızda ve doğal afetimize baktığımızda çığ denilmekte. Büyükbaş hayvancılıkta Doğu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde oldukça görülen bir faaliyet olacaktır. Doğu Anadolu bölgemizde görülür şeklinde söyleyebiliriz. Sonra seracılık deniliyor. Seracılık ve deprem denilmekte arkadaşlar. Seracılığa baktığımızda seracılık da Akdeniz bölgesinde gelişmiştir. Akdeniz bölgesi Antalya'yı söyleyebiliriz. Gene oralarda da depremin oluşabileceğini söylemekteyiz. Fındık üretimi ve sel denilmekte. Fındık üretimine baktığımızda fındık üretimi gene Karadeniz olacaktır. Karadeniz'i söyleyebiliriz fındık üretimi açısından. Sel de gene burada yaşanmaktadır. Küçükbaş hayvancılığa baktığımızda küçükbaş hayvancılıkta İç Anadolu bölgesinde yaygın olarak görülen bir ekonomik faaliyettir. İç Anadolu bölgemizde. Ve burada da gene erozyonun görülebileceğini söyleyebiliriz. Ormancılık ve sel denilmekte. Ormancılık gene Karadeniz bölgesinde görülecektir. Çok fazla şey Karadeniz'de görülmekte gördüğünüz gibi. Zeytin, üzüm, incir üretimi ve orman yangını denildiğinde aklımıza neresi gelecektir? Tabii ki de Ege bölgesi gelecektir arkadaşlar. Zeytin, üzüm, incir üretimi burada görülmektedir. Yaz turizmine baktığımızda yaz turizmi dediğimizde de aklımıza Akdeniz bölgesi gelecektir. Akdeniz bölgemiz. Ve orman yangını da gene buralarda orman fazla olduğundan dolayı gerçekleşecektir. Petrol ve erozyon dediğimizde petrol arkadaşlar ülkemizin Güney Anadolu bölgesinde daha çok görülmektedir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülmektedir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde petrol görülürken erozyonun da görüldüğünü söylemekteyiz. Sıra geldi D bölümümüze. Aşağıdaki mesleklerin yaygın ve daha çok görüldüğü yerlerle numaralarıyla birlikte eşleştiriniz denilmekte. Mesleklerimize bakalım. Petrol mühendisi, veteriner hekim, tercüman, marangoz ve bankacı veriliyor. Bunları ilgili şehirlerimizde eşleştireceğiz. Baktığımızda petrol mühendisi nerede daha çok yaygın olacaktır?
Tabii ki de Batman'da daha yaygın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Batman'da bildiğiniz gibi petrol rafinerileri var. Ondan dolayı da petrol mühendisleri orada daha çok yaygın olacaktır. Bir işin orada yaygın olması için o işin orada yapılabiliyor olması, ona göre talep olması gerekecektir. Veteriner hekime baktığımızda veteriner hekim olabilmesi için de arkadaşlar o bölgede hayvancılığın çokça yapılıyor olması gerekmekte ve Erzurum bölgesi de büyükbaş hayvancılık için oldukça önemli bir şehrimiz. O yüzden 2'yi de direkt yapıştırdık. Tercümana baktığımızda tercümanlık nerede olacaktır? Tercümanlık da demek ki bu bölgemiz turizm açısından önemli bir yere sahip ki dünyanın farklı yerlerinden insanlar geliyor ve tercümanlık ihtiyacı orada doğmuş. O yüzden burası için de verilen şehirlerimizden Antalya'yı söyleyebiliriz. Marangozculuk deniliyor. Marangozculuğun olabilmesi için marangozluğun ham maddesi olan kerestenin ağacın fazla olması gereken bir yeri seçeceğiz ve buradan da Kastamonu'da bunu görebiliriz. Kastamonu'da kerestecilik oldukça yaygın bir meslektir arkadaşlar. Kereste fabrikalarını görebiliriz. 4'ü de yazalım oraya. Bankacı dediğimizde bankacı da tabii ki de ticaretle uğraştığından dolayı, para akışı olduğundan dolayı ülkemizin en güzel şehirlerinden biri olan İstanbul'da görülecektir. 5'i yazabiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından test sorularımıza devam edebiliriz. Sosyal bilgiler dersi sayesinde nokta nokta bireyler oluruz. Verilen cümledeki boşluğu Sudenaz nasıl tamamlayamaz diye sorumuz olumsuz olarak sorulmuş. Sorumuza dikkat edin. Bakalım Sudenaz nasıl tamamlayamazmış. A şıkkı. Vatanı ve milletini seven bireyler oluruz. Evet, doğrudur arkadaşlar. Sudenaz bunu tamamlayabilir. B'ye baktığımızda milli ve manevi değerleri benimseyen bireyler de olabiliriz. Bu şekilde de Sudenaz gene tamamlayabilmekte. Atatürk ilke ve inkılaplarına sahip çıkan bireyler de olabiliriz. Bu da doğrudur. Bunu eliyoruz. Çünkü doğruları eledik. Çünkü tamamlayamayanı aramaktayız. D şıkkına baktığımızda tarih ve doğal güzellikleri tahrip eden, evet işte Sudenaz bunu buraya yazamaz arkadaşlar. Bu yüzden de cevabımız Denizli şıkkıdır. 2. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Urartulara ait mezarlar incelendiğinde mezarın oda ve ev biçiminde yapıldığı, ayrıca mezarın içine ölen kişiye ait çeşitli eşyaların konulduğu görülmüştür. Bu neyin göstergesidir? A şıkkı, ölümden sonraki hayata inandıklarının. Evet, tam olarak bunun göstergesi olacaktır. Çünkü onlar ölümden sonraki hayata inanıyorlar ki öldükten sonra dahi öldükleri yerlere odalarını yapıyorlar, evlerini yapıyorlar. Sonra en değerli eşyalarını alıyorlar. Neden alıyorlar? Çünkü diğer tarafta öldükten sonraki diğer hayatlarında bunları kullanabilmek için. İşte buradan da bu inancın olduğunu söyleyebiliriz.
Çok tanrılı bir inanca sahip olduklarını söyleyemeyiz, eledik. Mimaride diğer uygarlıklardan etkilendiklerini de söyleyemeyiz, eleyebiliriz. Mimariyle alakası yok. Savaşçı bir millet olduklarını bunu da söyleyemeyiz. Savaşla gene alakası yoktur. Cevabımız direkt Adana şıkkıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın, bu her zaman karşınıza gelebilir. Bu yorumu yapmanız oldukça önemlidir. 3. Aşağıdakilerden hangisi bayramların topluma sağladığı katkılardan değildir deniliyor. Olumsuz sorulmuş, dikkat edelim. Bayramlar heyecanla beklediğimiz ve milletçe kutladığımız ortak kültür ögelerimizdendir. Bayramlar milli, dini ve kültürel değerlerimizden doğmuştur. Buna göre hangisi bayramların katkısı değil? A şıkkı. İnsanların kaynaşmasına yardımcı olur. Evet, doğru. Milli bayram olarak atıyorum Ramazan bayramında siz memleketinize gidersiniz, orada akrabalarınızla yine sosyalleşip kaynaşabilirsiniz. Ortak değerlerimizi pekiştirir. Kesinlikle doğru olacaktır. Değerlerimizi bize hatırlatmaktadır. Birlik ve beraberliğimizi güçlendirir. Kesinlikle. Dayanışma duygusunu zayıflatır. Yanlıştır. Aksine dayanışma duygusunu arttıracaktır. Yanlış aradığımız için de cevabımız Denizli şıkkı. 4. Özellikleri verilen iklim tipi hangisidir? Her mevsim yağışlı ve ılıman geçer. Bitki örtüsü ormandır. Çay, fındık ve mısır gibi tarım ürünleri yetiştirilir. Kırsal kesimde evlerin yapı malzemesi ahşaptır. Baktığımızda her mevsim yağış var. Bitki örtüsü orman ve evlerin yapı malzemesi de ahşap. Bundan zaten sadece bu bilgiden de yola çıkabilirdik. Videomuzun başlarında da bundan bahsetmiştik. Ahşap nerelerde daha yaygındı? Tabii ki de Karadeniz ikliminde, Karadeniz bölgesinde daha yaygındı. Çünkü orada ormanlar fazlaydı. Bu yüzden de ahşapçılık da fazla olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Beşinci sorumuz. Bu şiirde depremle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Gene olumsuz sorulmakta. Okuyalım şiirimizi. Halkım hiç acı çekmesin, artık gözyaşı dökmesin, sağlam yapın her binayı, deprem bize kükremesin deniliyor. Buna göre hangisine değinilmemiştir? Yıkıcı etkisine değinildiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. B'de toplumsal acıya dönüşebileceğini söyleyebiliriz. Halkım acı çekmesin derken. C şıkkında etkisinin kısa süreli olduğuna. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Buradan da zaten bunu anlayamıyoruz. Aslında depremin etkisi çok uzun olacaktır. Önlem alınarak zararının azaltılabileceğini, evet doğru, bakın sağlam yapayım her binayı derken bunu da gene anlayabiliriz. Ama C şıkkındaki süresiyle alakalı bir şeye değinilmemiştir. Cevabımız Ceyhan şıkkı.
Altıncı sorumuza devam edelim arkadaşlar. Buna göre hangisi nüfusun dağılışında etkili olan beşeri faktörlerden biri değildir? Olumsuz sorulmuş. Bakalım. Nüfusun dağılışına doğal ve beşeri faktörler etkili olmaktadır. Doğal faktörler kendiliğinden oluşurken beşeri faktörlerin oluşumunda insan etkisi söz konusu olacaktır. Her alanda zaten beşeri deniliyorsa burada insan etkisinin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonra bakalım. Hangisi dağılışına etkili olan beşeri faktörlerden değildir? Yani insan elinin olmadığı faktörleri arayacağız. Aslında biz doğal etkenleri, doğal faktörleri aramaktayız. Tarıma baktığımızda tarım insan eliyle oluşan bir şeydir. Bu yüzden de beşeri faktördür. Sanayi de gene insan eliyle, fabrikaları insanlar kurmakta. Bu yüzden bu da beşeri bir faktördür. Ulaşım da gene aynı şekilde ulaşım araçları oraya insanlar tarafından eklenilmekte. Gene beşeridir. Ama iklime baktığımızda hiçbir insan iklimi etkileyemez arkadaşlar. Direkt olarak etkileyemez. Bu yüzden de doğal bir faktör olduğunu söyleyebiliriz. 7. İnternetin kullanımıyla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Soru köküne dikkat. A şıkkı. İnternet üzerinden alışveriş günümüzde son derece yaygınlaşmıştır. Evet, kesinlikle doğru arkadaşlar. Eledik o yüzden. Çünkü biz yanlış arıyoruz. İnternette yaşımıza uygun olmayan pek çok içerikle karşılaşabiliriz. Gene bu da doğru olacaktır. Eledik. Günümüzde interneti çok kısıtlı alanlarda kullanabilmekteyiz. Yanlıştır arkadaşlar. İnternet günümüzde şu an hemen hemen her alanda kullanılabilmektedir. Hayatımızı kolaylaştırmaktadır. Bu yüzden bu ifademiz yanlış. D'ye bakalım. Güvenli kullandığımızda karşılaşabileceğimiz tehlikeler bulunmaktadır. Pardon, güvenli kullanmadığımızda karşılaşabileceğimiz tehlikeler bulunmaktadır. Kesinlikle doğru. Biz bilgilerimizi internet ortamında eğer paylaşırsak gene bu da bizim açımızdan tehlikeli olacaktır. Bu da doğrudur. Yanlış aradığımız için cevabımız Ceyhan şıkkı. 8. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayar kullanımının olumsuz etkileri arasında gösterilemez? Gene olumsuz sorulmuş. Bakalım. Buluşların ve teknolojik gelişmelerin olumlu etkilerinin yanında olumsuz etkileri de olabilmektedir. Hangisi olumsuz etkisi arasında değildir? Yani olumlu bir etkiyi arıyoruz. A şıkkı bağımlılık oluşturması. Bağımlılık yapması olumsuz bir etkisidir arkadaşlar. Aile içi iletişimi zayıflatması kesinlikle doğru olacaktır. Dediğim gibi insanlar telefonlarıyla uğraşmaktan aileleri arasında iletişim kuramaz oldular. Bu da gene olumsuz bir etkisi. Göz ve beden sağlığını bozması kesinlikle doğrudur. Uzun süre siz bir ekrana baktığınız sürece gözleriniz, göz kırpmanız yavaşlayacaktır. Uzun süresi artacaktır. Bu da sizin göz sağlığınız için ve beden sağlığınız için olumsuz etki gösterecektir. İstenilen bilgilere kolayca ulaşılması olumlu bir etkisi olacaktır. Cevabımız Denizli şıkkı.
9. Akdeniz bölgesinde seracılık faaliyetlerinin yaygın olmasında hangisi ya da hangileri etkili olmuştur? Bildiğiniz gibi Akdeniz bölgesinde baktığımızda Antalya'ya örnek verebiliriz, Isparta'ya örnek verebiliriz. Bu gibi yerlerde seracılık faaliyetlerinin yaygın olduğunu görebilmekteyiz. Buna göre hangisi etkili olmuştur bu bölgelerde? Örneklerimize verdik. İlk öncülümüzde kış mevsiminin ılık geçmesi deniliyor. Evet, kış mevsiminin ılık geçmesiyle bunu söyleyebilmekteyiz Akdeniz bölgesi için konuşacak olursak. Güneşli gün sayısının fazla olması. Evet, gene doğru. Güneş fazla olduğundan dolayı seracılık gene yapılabilmekte. Karasal iklim şartlarının görülmesi yanlıştır. Bildiğiniz gibi Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi görülecektir. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan şıkkı. Sıra geldi son sorumuza arkadaşlar. Çilek reçelinin üretim, dağıtım ve tüketim aşamaları hangisinin doğru olarak verilmiştir diye sorulmakta. Bakalım ilk ifademize. Reçelin müşteri tarafından alınması. Müşteri neden alıyor bunu? Tüketmek için. O zaman direkt bunu tüketim olarak söyleyelim. Reçel şişelerinin markete taşınması. Bakın taşınması deniliyor. Yani marketlere dağıtılması. Bu da gene dağıtıma girecektir. Eledik. 3'te tarlada çileğin yetiştirilmesi. Bu çilek reçelinin ilk aşamasıdır. Nedir bu? Üretimdir arkadaşlar. Önce üretilecek, sonra gene dağıtımı ve tüketimi yapılacaktır. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları gösterebilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı videolarını kanalımızda görebilirsiniz. Ve son olarak bu yazılı sorulara ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız yazılıdayım.net adresimize girerek ulaşabilirsiniz. Yeni özelliklerimizi de deneyimleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Umarım hak ettiğiniz notu alırsınız.